Selam dostlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi karın üzerini alıyorum şöyle. Peki altını ne yapacağım? Şimdi şu görmüş olduğunuz tepsiye bu karı dolduracağım. Evet, şöyle dolduruyorum. Oo, çok da güzel valla. 10 numara. Görüyor musunuz? Harika ya. Bu kar pekmezlenir. Oo, buna var ya. Hepsi olur ya. Üzüm pekmezi de olur. Dut da olur. Yani pekmez hepsi olur. Of. Şuna bir bakın ya, ne kadar güzel kar. Görüyorsunuz değil mi? Evet, gördüğünüz gibi bu biraz önce evet, dağdan aldığım kar ve eve geldim. Evde şimdi pekmezi üzerine döküyorum. Ne pekmezi? Bu üzüm. Bu üzüm pekmezi. Bu üzüm pekmezi nerenin diye sorarsanız, bu Hadim hattında, Hadim Aladağlar'dan gelen. Şöyle yapıyoruz. Gerçekten de kar 10 numara ya. Çıtır çıtır. Evet. Bunu ne yapacağız biraz sonra? İyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır, hiç buzullaşmıyorlar, ne güzel. Oo, işte bu kan yapar, kan, can demek işte bu. Bu neymiş? Can, can, can. Dostlar, şimdi tekrar görüşmek üzere dostlar. Gördüğünüz gibi kar gayet güzel. Bakın bulgur bulgur dökülüyor. Ne kadar güzel bakın kar. İşte bu kar pekmezlenir. Bu kar pekmezlemeye uygundur. Bakın şöyle. Diyorum. Bakın ne kadar güzel. Hangi kar yenir falan denir ya işte. Bakın tekrar göstereceğim. Bakın bulgur bulgur. Bak bu işte bu. Bu. Evet, artık pekmez olarak farklı pekmezleri kullanabilirsiniz. Afiyet şeker olsun.